Türkiye şu an Filistin'e koronavirüsle mücadele için 5 milyon dolar hibe yardım yapıyor. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi haberim yok, ben duymadım ya.
Böyle bir durum var abi. Benden öğrendiniz şimdi.
Vallahi her duyduğuma inanmıyorum şimdi kardeş.
Resmi gazetede yayınlandı bugün.
Kendim duymam lazım. Kendim görmem lazım hani. Sen dedin diye.
Resmi gazetede yayınlandı abi.
Vallahi inanmam yani, ben görmem.
Neden abi?
Görmem lazım. Şimdi yani şu anda yani yardım edilmez herhalde yani şu durumda. Yani.
Resmi gazetede yayınlandı bu abi. Abi biliyorsunuz bütün dünya şu an koronavirüsle mücadele ediyor. Türkiye'de Filistin'e şu anda 5 milyon dolar hibe yardım yaptı koronavirüsle mücadele için. Bunu siz bir vatandaş olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Güzel bir şey.
Güzel oldu vallahi, süper, bize yaradı.
Güzel bir şey. Her şeyle yaradı yani, herkese yarar.
Filistin'e yardımcı oluyoruz abi şu an.
Filistin'e mi?
Evet.
Gel gel.
Vallahi bilemeyeceğim.
<laughs> Yürü yürü.
Ya kendi halkımız dururken Filistin biraz zor yani.
Neden?
Zor duruma düştüğümüzde yapmamaları lazım.
Peki, çok sağ olun.
Tebrik ediyorum yani bu fikri ortaya atanları. Gerçekten bravo. Ülkemizde bu kadar yardıma ihtiyaç olan ve hala yardım alamamış bu kadar insan varken büyük bir başarıya imza atıyorlar tekrardan. Kendilerini tebrik ediyorum, öpüyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Diyecek başka bir şey bulamıyorum kendilerine.
Peki siz hükümetin genel olarak düşündüğümüz zaman bu koronavirüsle mücadelesini başarılı buluyor musunuz?
Bulamıyorum.
Neden efendim?
Çünkü sadece kendi taraftarlarına yardım yaptılar. Tabii ki burada yine partizanlık yapmış oldular. Asla hiçbir şekilde yani vatandaşı kayırmama gibi bir tutum sergilemeleri gerekirken asla yine o şekilde olmadı. Yine her zamanki gibi beklentileri yani yanıltmadılar. Ve tabii ki yani o yüzden memnun değilim. Artı karantina döneminde de kız kardeşim karantinaya alındı benim. Sadece kendisi baş ağrısı ve şiddetli öksürük nedeniyle kendisi başvurmuştu. Zatürre vardı kendisinde. Zatürre de koronanın belirtilerinden olduğundan dolayı alındı. Ama tabii ki korona çıkmadı fakat geceleri hastanede bir tane hemşire bulunamadı. Koronalı hastalarla aynı kişiler tomografiye sokuldu. Çok eksik yönler var yani. Orada korona olmayan bir kişi bile koronaya kapma riski çok yüksekti.
Büyük ihmal var yani.
Evet. Ama onun dışında birçok ülkeye göre de sanki iyiymişiz gibi bir izlenim yaratılıyor. Böyle sahte şeyler, nasıl anlatayım, hastalar uçakla falan nakil ediliyor. Gayet güzel yani. Başarılı buluyorum yani.
Başarılı diyorsun.
Evet.
Sizin fikirlerinizi alalım. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani kampanyanız çok güzel öncelikle. Ama hükümetin icraatları açısından bakarsak,
Hangi kampanyadan bahsettiniz?
yani Filistin konusunda 5 milyon dolar ciddi bir rakam.
Ha evet.
Gerçekten oraya gidecek mi? Bir de tabii o da var yani. Gerçekten neyse.
Onu merak ettim ben de. Şu aracı kuruluşlar Bir de gerçekten gerekli yerlere mi ulaşıyor? Merak konusu.
O da var. Siz 10 lira gönderdiniz mi?
Göndermiştim, evet.
Gönderdim ki.
Göndermiştim.
Çok teşekkür ederim.
Önce kendi halkına yardım etmesi lazım bence. Ondan sonra o ülkelere yardım etmesi lazım. Önce kendi halkına yardım etmiş mi?
Yardım alamadığını iddia eden vatandaşlar var.
Alamadım. Ben alamadım. Şahsen de 3 aydan beri daha araştırılıyorum.
Alamadım. Araştırılıyor.
Daha araştırıyorum. Mart'ın 20'sinde başvurdum. Daha bugüne kadar yok. 3 ay olmuş. Hatta 4. aya giriyoruz. 4. aydan beri daha araştırıyorum. Neyimi araştırılıyorsa.
Sonuç belli olmadı daha.
Daha belli olmadı. Daha araştırıyorlarmış. Hani hiçbir şeyim yok. İşim yok, gücüm yok, hiçbir şeyim yok. İşten korona.
Peki IBAN geldi mi abi?
Hayır, hiçbir şey gelmedi.
IBAN 10 lira gönderin diye IBAN gönderdiler mi?
Geldi, geldi. Çok geldi.
O geldi ama.
Ama ben göndermedim. Daha hala da göndermeyi düşünmüyorum. Çünkü yok.
İşsizken.
İşsizim. İşsizim çünkü. Bu Mart'ın 19'undan beri işsizim.
İşsizlikle alakalı peki abi iş kurumuna falan başvurdunuz mu iş kurumu?
Başvurdum. Yani sonuç aldı da o yetmez ki. Yani 1400 lira ben 10 yıldır çalışmışım. 1400 lira maaş bağladı bana. Yani tabii. Bunun çocuk masrafı, çocuğum da oldu yeni. Bunun her ay beziydi, mamasıydı. Şimdi yetmiyor. Sadece faturaları ödüyorum şu anda. Sadece faturaları ödüyorum. Yaşantımızda hiçbir değişiklik yok.
Genel olarak peki abi Türkiye'nin gidişatını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şu andaki durum koronavirüsten bir şey diyemiyorum da. Eskiden göre öncesinin daha kötüydü. Yani şimdiki daha kötü. Ama koronavirüs olduğu için bir şey diyemiyoruz artık şu anda.
Virüs bahane oldu.
Bahane oldu yani. Her şeyin üstünü örtüyor.
Biliyorsunuz dünya koronavirüsle mücadele ediyor. Türkiye koronavirüsle mücadele için Filistin'e şu an 5 milyon dolar yardımda bulundu. Hibe yardımda bulunuyor. Siz bir vatandaş olarak bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hile yardımı yani.
Hibe yardım, evet.
Ben tabii ki bunu onaylamıyorum yani.
Neden efendim?
Güzel bir şey değil. Yani yardım yapıyorsan güzel yardım yap. Yardım yapmıyorsan yaptığın yer bunu şey yapıyor. Yani sen yardım yapıyorsun ama o yaptığın yer ulaştırmıyor bir yerlere.
Evet.
Ulaştıran diyelim ki deprem. Depreme yardım ediyoruz. Ama depreme gitmiyor, sele gitmiyor, hiçbir yere. Sırf kendi keselerine gidiyor.
Siz peki bu virüs sürecinde yardımlardan faydalanabildiniz mi veya başvurdunuz mu?
Hiçbir yardım da almadım. 65 yaşına geçmişim. Hiç müracaat ettiğim yerlerde kuruş yardım almadım. Asla. Ne diyorlar işte şöyle oldu, böyle oldu. Çabuk konuş, yoğunluk. İnsanı biraz azarlıyorlar. Onun için boşver. Allah'tan gelsin yardım. Onlardan bir şey istemiyoruz. Yeter ki şu ülkeyi düzene koysunlar. Kurban oldum Allah düzenlesinler şu ülkeyi. İnsanları bu şey kötülüklerden kurtarsınlar. Virüs de başka, daha darbeler de başka. Anlatabildim. Çok teşekkür ederim.
Peki, ben teşekkür ederim. Abi Türkiye şu an Filistin'e 5 milyon dolar yardım yapıyor koronavirüsle mücadele için. Hibe yardım. Siz bunu vatandaş olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok iyi değerlendiriyorum.
Neden efendim?
Çünkü dünyada Türk milletinin iyi niyetlilik noktasıyla dünyada müşkül durumda olan insanlık adına Yardıma koşan bir millet olduğu, hazmedilemediği için bugüne kadar karalama, yazboz tahta vesaire. Tabii Siyonizm harekatı, çamur at izi kalsın diyenler örneğin. Bu bakımdan dolayıdır ki Türk milletinin geleceğinde yeni sayfalar, yeni kıtalarda Türk gençliğine sahalar açılmasına sebep olur. Bu da Türk ekonomisine, siyasetine her konuda örnek demektir. Bunu farkına varan Fransa itiraf ediyor şu anda bazı devlet adamları. Trump'ın karşısındaki dahi Trump'a kızmasının tek bir sebebi var. Türklere hep çattın, Türklerle samimi olmadın, boşa çıkıyor hep dediklerin, yanıyor Amerika diyemiyor,
Türkler aldı başını gidiyor.
gidiyor. Hala sen boş havanda boş şey dövüyorsun, ne manyaksın demediği kalıyor. Doğru.
Evet.
Yani dünya şu anda Türk milletinin 700 yıllık istikrar, adalet anlayışını tekrar ele geçiriyor diye ülkemizdeki bugüne kadar dışa çanak tutanlar deliriyorlar. İnsan haklarına da gideceğiz diyorlar. Bilmem ne diyorlar. İlla ki bir şeyler çıkaracağız. Çünkü dışarıdaki ustalar diyor ki çatlatın yumurtayı, kırın bardakları. Da biz Orta Doğu'ya girdiğimiz gibi anca öyle gireriz. Deme fırsatı doğsun diye mecliste herkes biliyor Kaplan denen kişinin bardağın için kırdığını. Parolaydı. Kime? Adalara, Yunanistan'a. Neden? Bak ben mecliste bardak kırıyorum, tokat atıyorum, tekme, hakaret ediyorum. Siz daha hala meclisin dışında hala neyi bekliyorsunuz? Saldırsanıza. Bu. Ülke artık Türkiye 20 yıla yaklaştı. Bilhassa şu 10 yıldır uçuşta olduğunu çok iyi biliyorlar. Ancak sözümü bitiriyorum. 2023'ten evvel patlatın dinamiti, İstiklal Harbi'ndeki önceki durum gibi taarruza geçelim diyenler var.
Kim abi?
2000 Siyonizm tabii canım, Siyonizm.
Siyonizmler, dışlar
Türkiye bugüne kadar Türkiye'yi terör yönünden şundan bundan oyuna getirenler. Bunlar yani çatlatın yumurtayı diyor. Orta Doğu gibi karışsın diyor. Karışsın ki diyor deniz sahalarına inelim diyor. Karışsın ki diyor Libya mevzusuna adım attılar adamlar, adalet götürüyorlar. Orada sahip çıkıyor. Akdeniz'i göl haline getirmeye çalışan Barbaros'un torunları şu anda taarruza geçiyor diyor. Çıldırıyoruz diyor. Azmedemiyoruz diyor. Kuduruyorlar.
kıskanıyorlar abi.
Kuduruyorlar. O bakımdan dolayı Türkiye ha eksisi yok mu diyecek şimdi birileri.
Ya vardır ufak tefek abi de onlar yani.
Abi o eksi sayılmaz. Artının çoğu önemlidir. Şimdi birisine bana sorarlar örnek. Abi artı mı çok, eksi mi çok? Ben de herkes de aynısını sorarım. Artın mı çok, eksi? Artı çok. Eksi o kadarlık olur.
Doğru yanlışı götürür.
Bitti.
O kadar.
Bitti. Olay bitti. O bakımdan şu anda Türkiye 10 yıl öncesine kadar %50'nin üzerinde artıları şu anda 80-90'a bastırıyor.
2023'e kalmadan dünya lideri olacağımı söyleniyor abi.
Zaten Atatürk'ün vasiyeti esas dinamit açtığı zaman niçin bir parti kurdu da parola verdiği ortaya çıkacak. Burada toplanacak beni sevmeyen Türk düşmanları diye. Onlar esas şimdi çıldıranlar. Konuyu anlayabildik mi?
İlk önce kendi halkına yapması lazım. Oraya da gerekirse yapılması gerekir yani.
Kendi halkımıza yardım yapamadık mı abi?
Yani yapılıyor da mesela ben başvurdum alamadım.
Alamadınız. Neye başvurdunuz efendim siz?
Pandemide 1000 lira veriyorlar ya.
Evet. Çıkmadı.
Çıkmadı.
Gerekçe olarak neyi sundular? Neden çıkmadı acaba?
Bilmiyorum, daha bakamadım. Yani 2 aya yaklaştı, çıkmadı.
Genel olarak peki Türkiye'nin bu koronavirüs sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce iyi yönetebildi mi Türkiye?
Ya tam değilse bile idare eder. Ya tam istediğimiz gibi değil illaki de. Bir de televizyondaki açıklamalar ne kadar güvenilir? Belirli haber kanalları var, her akşam aynı adamlar birbirlerine danışıklı dövüş yapıyorlar.
Hangi haber kanalları abi bunlar?
Habertürk, CNN Türk, NTV, yani bunda hep bakıyorum aynı adamlar.
Tartışıyorlar.
Hep rakipler ama hepsi danışıklı dövüş. Ya beğenmiyoruz ama izliyoruz.
Gayet normal. Türkiye güçlü bir ülke.
Evet.
O da Müslüman bir ülke. Kardeşlerimiz hepsi.
Kardeş.
Yardım etmesinde hiçbir sakınca yoktur. Gayet normal.
Türkiye'de de bu koronavirüs sürecinde yardımlardan faydalanamayan vatandaşlar olduğunu iddia edenler var.
En başta ben varım fakat problem yok. Hiç sıkıntı da yok. Sıkıntı da değil.
Size yardım etsinler abi.
Yok, yardım eden ediyor zaten. İhtiyacı olanlara yardım ediyor zaten devlet.
Sizin ihtiyacınız yok mu?
Vallahi benim emekliliğim yok, maaşım yok, param yok, bir şeyim de yok. Fakat sıkıntım da yok. Karnım tok yani anlayacağın. Karnım tok, bir sıkıntım da yok.
Karnımız toksa zaten sıkıntı yoktur.
Bu yok, o kadar.
Evet.
Şükretmek her şeyin en doğrusudur. Yani bir yerde insan uğraşacak, emek edecek ki yemek yesin. Uğraşsız bir şey olmaz. Yani her şeyi devletten, her şeyi bilmem hoptan gelmekten ziyade emek ederek ekmeğini yiyorsan ne mutlu sana.
Peki siz hükümetimizin bu koronavirüs sürecinde değerlendirmek isteseniz nasıl değerlendirirsiniz? Yani virüsle mücadelede başarılı mıydı?
Çok başarılı. Çok başarılı. Başarılı değil, çok başarılı. Çünkü niye diğer ülkeler, yani süper güç olarak bildiğimiz ülkeler huzur evlerindeki hasta şeylerini, yaşlılarını ölüme terk etti.
Abi biliyorsunuz dünya koronavirüsle mücadele ediyor.
Hı hı.
Türkiye Filistin'e de koronavirüsle mücadele için 5 milyon dolar bir yardımda bulundu. Hibe yardım.
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz siz bir vatandaş olarak?
Vallahi yardıma ihtiyaç olan gerekli Yardım yapılması gerekiyorsa yapılması gerekir diye düşünürüm yani.
Kimin yardıma ihtiyacı varsa yardım edelim.
Yani evet.
Türkiye'de de abi ben sokakta da görüyoruz sürekli, denk geliyor bize de yardımlardan faydalanamadığını iddia eden vatandaşlar var. Türkiye'de bu şekilde vatandaşlar varken yurt dışına, başka ülkelere yardım etmemiz normal mi?
Valla şimdi şu var yani tabii ki her ülkenin, her insanın kendine göre ihtiyacı olan illaki mutlaka vardır. Yani olmaz diye bir şey yok. Bir ailenin içerisinde bile beş kardeşten birisi mutlaka birisi muhtaçtır yani. Ama yardımlaşmak da güzel bir şeydir diyebilirim yani.
Siz yardımlardan faydalanabildiniz mi abi?
Yani tabii. Ha ben ihtiyacım yoktu, faydalanmak da gerek görmedim yani.
Durumum iyi diyor.
Ya çok şükür yani iyi olmasa da ben yardıma ihtiyacım yok çok şükür yani. Ama olanlar da almasını tabii isterim yani devlet.
Genel olarak abi hükümetin bu koronavirüsle mücadelesini nasıl buluyorsunuz? Başarılı buluyor musunuz?
Valla dünya çapına baktığımız zaman yine en güzeli bizim Türkiye'miz.
Gayet iyi yönet.
Türkiye'mizden başka bir şey düşünemem. Hani iyi ama kötü en güzeli Türkiye'miz. Tabii ki iyi diyebilirim yani.
Eleştirmeye gerek yok.
Gerek yok. Yani bence dünya geneline baktığın zaman sıralamada şu anda Türkiye iyi diye düşünürüm.
Ben olumlu bulmuyorum kardeşim ya.
Neden efendim?
Yanlış abi, devlet yani kendi devleti yani kendi insanından tutup da şeyden hani bağış istiyor yani mesaj olarak he yani doğru bulmuyorum kardeşim ya.
10 lira abi. Siz başvurdunuz mu bu yardımlara? Faydalanabildiniz mi koronavirüsle mücadele kapsamında?
Pandemiden mi?
Evet.
Ben kullandım aldım.
Aldınız.
Aldım aldım kardeşim.
Peki bir değerlendirecek olursak şöyle genel olarak Türkiye'nin koronavirüsle mücadelesini nasıl buluyorsunuz? Başarılı buluyor musunuz?
10 numara yani şu zamana kadarki durumda Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'nın da bayağı bir büyük faydası var. Hatta kendisi de hemşerim olur. Yani eline emeğine sağlık. Yani bayağı bir emekler oldu yani.
Gayet olumlu buluyorum. Yani sonuçta da Müslüman bir ülke.
Din kardeşimiz.
Aynen öyle. İnsanlar ama tabii ki önce kendi halkında insan düşünmesi lazım.
Evet.
Buna dayanır yani ılımlı buluyorum, o kadar çok kötü bakmıyorum.
Türkiye'de de yardım alamadığını iddia eden vatandaşlar var.
Vallahi olabilir yani ben bu konuda bir şey söyleyemem.
Abicim koronavirüs önlemleri kapsamında Türkiye'de biliyorsunuz vatandaşlara iyi kötü yardım yapıldı. Birçok kişi bundan şikayetçiydi. Yardım alamadığını da söylüyordu. Resmi gazetede yayınlandı. Şu anda Filistin'e de 5 milyon dolar hibe geri ödemesiz destek sunuyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz bir vatandaş olarak?
Ben bu haberi tam olarak bilemiyorum. Yalnız bu sosyal yardım bildiğim kadarıyla Türkiye'miz, devletimiz her zaman insanlarımızın arkasında, her zaman yardımcı oluyor. Bunu iyi biliyorum.
Her zaman yardımcı oluyor diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. İhtiyacı olan herkes şu anda büyük %99'u almıştır ihtiyacını gidermek.
Ya mağdur olduğunu söyleyen vatandaşlar mesela iş yerleri var. Biz denk geliyoruz röportaj yaparken. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi mağdur olan yerler mutlak vardır ama genelde devletimiz bir takviye çıkıyor bir ek olaraktan kredi kartı olarak 25 bin lira ve de ek 25 bin lira bir her zaman haberlerde duyduğumuz şeyler var. Bu tür medyada okuduğum ve de televizyonda seyrettiğim kadarıyla olumlu her şey. Bazı sıkıntılar olacaktır, illaki olacaktır ama
Hangi medyadan dediniz abi? Hangi medya kanallarını diyorsunuz?
ya genelde Türk haberleri dinliyorum. Bütün televizyon, bütün kanalları seyrediyorum ben.